Yaz geldi, sıcaklar bastırdı değerli izleyicilerimiz. Tabii ki Adana'nın bici bicisi varsa bizim de dedik ki kar helvamız var. Peki kar helvası nedir, nasıl yapılır, insanları nasıl ferahlatır ve serinletir? Ödemiş'in meşhur kar helvasını sizlere tanıtmak üzere bugün 3 Eylül Parkı'nın içerisinde uzun yıllardır bu hizmeti sürdüren sevgili Kübra Baskın'la birlikteyiz. Merhaba Kübra Hanım.
Merhaba.
Ne kadar zamandır burada yapıyorsunuz kar helvası işini?
11 senedir burada yapıyorum. Teyyare Parkı'nda severek yapıyorum işimi. Yazın sıcaklarda serinleten bir meslek. Güzel bir içecek. Kar helvamız da güzel. İçeceklerimiz doğal. Kendim yapıyorum şuruplarımı. Severek, izleyerek yapıyorum yani.
Kar helvasının yapılışı nasıldır? Karı nereden buluyorsunuz? Kar nereden getiriliyor ve bu şerbetler, hani şerbet çeşitleri nelerdir mesela, neler var?
Karlarımız Bozdağ'dan geliyor. Kuyularımızdan basılarak, kışın yerin altına basılarak geliyor. İçeceklerimiz de karadut, vişne, limon, kivi, şeftali, pekmez. Bunları da kendimiz evde kaynatarak yapıyoruz. Bu şekilde bizlere geliyor. Karcımız var. Karcımız karlarımızı getiriyor. Biz de müşterilerimize ikram ediyoruz. Böyle devam ediyoruz.
Evet, doğal evde hazırlanan doğal şerbetler, şuruplar karla birlikte bardakta buluşuyor. Aslında biz biliyoruz tabii, bizim için tanıdık bir lezzet ama dışarıdan bizi izleyen izleyicilerimiz için açıklamış olalım. Biz bunun adına kar helvası diyoruz. Evet. Peki şimdi Ödemişlilerin talebi malum. Zaten biz alışkınız bu tada. Fakat dışarıdan gelen, özellikle cumartesi günü şehir dışından gelen pek çok konuğumuz, misafirimiz oluyor. Tepkileri nasıl oluyor?
Önce bir tadına bakmak istiyorlar. Tadına bakınca severek zaten tekrar istiyorlar. Devamını istiyorlar. Ya daha çok karadut yemek istiyorlar. Karadutun tadını seviyorlar.
Hı hı.
Ama seviyorlar yani. Geldiklerinde ilk bir bu yenmez, soğuk, buzlu falan şey yapıyorlar ama sonra da severek yiyorlar yani.
Evet, ben de hangisine talep daha çok diye soracaktım. Karadut oldu, ortaya çıkmış oldu.
Karadut. En çok talep karadutta.
Evet.
Yani
Peki şimdi o zaman şunu da sorayım size. Hangi saatler aralığında, haftanın kaç günü buradasınız? Her gün burada mısınız?
haftanın her günü buradayım. Sabah 7.30, akşam 1.
Evet, epey uzun bir çalışma saatiniz var.
Evet. <laughs> 7 gün buradayım yani. Pazarda dahil açıyorum.
Anladım.
O şekilde sabah 7.30, akşam 1'e kadar devam ediyoruz.
Evet, yaz dönemi boyunca sizi burada sabah 7.30 akşam 1 aralığında bulabilirler. Öyleyse ne diyelim, herkesi bu yaz sıcaklarında soğuk soğuk karadut şerbeti ya da vişne şerbeti içmeye çağıralım.
Bekliyoruz. Evet, herkesi bekliyoruz.